Evet, Tetikçinin Oğlu dizisi iki hafta verilmedi. Bunu biliyorsunuz. Ve en son altıncı bölümde kalmıştık. altıncı bölümde Yunus Metin'i yakalayıp İskender'e haber vermişti. Bu yedinci bölümde de onu gördük. Hani orada sahne içerisinde benim dikkatimi çeken, doğrusunu söylemek gerekirse Huri'nin e, Korkmaz'a olan yardımı ve ilgisi. Şimdi yardım edeceğini de Huri'nin Korkmaz'a yardım edeceğini hiç düşünmezdim. Tabii Huri'nin yardım etmesi boşuna değil. Yani ufaktan ufaktan aralarında bir aşk durumu var. Ve bize de hayırlı olsun demek düşer. Şimdi film özeti ve tahminine gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Dizi için belirsizlik var. Yani normalde kararlaştırılan sezon finali bu hafta yapılması gerekiyordu ve yapılmadı. Hatta yeni fragman da verilmedi. Şimdi öyle bir çıkmazın içerisinde kaldı ki şu anda herhangi bir açıklama gelmediği için kanaldan ve yapım şirketinden öyle devam ediyor belirsizlik. Tabii söylentiler arasında final de konuşulur ama henüz işin aslı belli değil. Ama öğrenir öğrenmez size buradan direkt e, söylerim ve sizi bilgilendiririm. Şimdi biz haftaya sezon finali yapacak farz ederek gerekli yorum yapalım. Dizi gerekli heyecan doruğuna ulaşıyor ve hatta ulaştı. Ve Serhat'ın ve Rus'un tuzağına karşı birbirlerinden kopmayan İskender ve Korkmaz omuz omuza vererek kurtuldular. Çünkü başka türlü de zaten kurtulma olasılıkları yoktu. Ama bu saldırı ne ilk ne de son saldırı olacak. Haftaya yeni bölüm gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Yani gümbür gümbür olacak, hatta daha doğru olur bu cümle. Şimdi Serhat'ın ve Rus'un diğer e, saldırı planları içerisinde hesabı katmadıkları bir kişi var. O da Korkmaz'ın kendisi. yedinci bölümde kendisi tesadüfen İsko'nun evinde tuzağı fark etti. Korkmaz'ın kendisi olmasaydı İsko'nun yani İskender'in kendisi çoktan ölmüştü. Yani bunu açık bir şekilde kabul etmek lazım. Ama gel gör ki hala İskender Korkmaz'ı affetmiyor. Her şeye rağmen. Ve Serhat'ın bu saldırılarına karşı İskender hala düşmanını da göremiyor. Şimdi haftaya çok başka, hatta üzücü sahneler mutlaka olacak. Bunu mutlaka göreceğiz. Haftaya çok daha farklı bir şekilde giriş yapacak. Ama sezon finali büyük bir ihtimal haftaya olacak. Yani mutlaka sekizinci bölüm e, sahnesi verilecek dizi. Yeni, yeni bölüm verilecek. Yani bundan dolayı da hani İskender'in ailesi içerisinde mutlaka üzücü bir haber gelecek. Yeni bölümde bunu göreceğiz. Şimdi, şimdi size anlatacaklarım bu kadar. Sizden ricam abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.